Evet, gezilerimiz süresince birçok çekimler yaptık size. Yeniköy'ü tanıttık. Şimdi de köy muhtarı Muzaffer Karakuş'la birlikte. Muhtarım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Nasıl geçiyor günler?
Çok iyi geçiyor.
Peki köyde birçok insanla görüştük. Köyün işte tanıtımını yaptırdık. Köyün eskilerine değindik. Sizden de köyün sorunları hakkında e, görüş almak istiyorum. Köyde ne gibi sorunlar, problemler var?
Şimdi köyümüzün altyapı sorunları var. Köyümüzün eski yıkık yerleri, birçok ev yıkılmış gördüğünüz gibi. Onların düzeltilmesi, köyümüze bir yere bir düzenli, bir de bir taziye ev yapılması. E, bu konuda belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan, ilgili mercilerden bize yardımcı olurlarsa, böyle bir taziye ev yaparsak çok güzel olur, iyi olur.
Köyümüz eskiden Polu'ya bağlı. Daha sonra Kovancılar'ın ilçe olmasından sonra Kovancılar'a bağlandı.
Evet, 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 evet.
Şimdi Yarımca beldesine e, bağlı.
Yarımca belediye, evet, evet.
Belediye ile ilişkiler, irtibatlar nasıl?
İyi, belediye ile irtibatlarımız, köyümüzde bir düzenleme, çevre düzenlemesi, herhangi bir düzeltme şeyi şu anda yok. Yani şu ana kadar köyümüz, mahallemize herhangi bir yardımı falan olmadı.
Burası şimdi mahalle olarak mı geçiyor?
Evet, mahalle olarak geçiyor.
Yeni mahalle mi ismi?
Evet, yeni mahalle olarak geçiyor.
Ya bir zamanların koca Yeniköy e, mahalle olarak, yeni mahalle olarak yerini aldım.
Evet.
Peki e, tarımda e, durumlar nasıl?
Tarımda durumlar kötü. Köyün, köyün malı para etmiyor. Ondan sonra tarımla uğraşanlar hep yani bırakmak üzere nefret etmiş. Yani kaldırdığımızı mazota, traktöre, ondan sonra
Köyde çok fazla bir göç yaşandı mı?
yaşandı, evet. yetmiş dörtten sonra, baraj geldikten sonra köyümüz büyük bir göçe maruz kaldı. <clears throat> Bu göçten de bir çok, çoğunlukla yani maddi durumu iyi olanlar, olmayanlar çıktılar Adana'ya, şey, dağıldılar yani. Köyümüz bu konuda boşaldı yani.
Peki bu son yıllarda hiç geriye dönüş yaşandı mı?
Hayır, geriye dönüş hiçbir tane geriye dönüş olmadı. Çünkü olacak bir şey de yok yani. Altımız baraj, üstümüz dağ. Bu konuda herhangi bir fazla bir arazimiz de yok. Olan tarımla uğraşanlar da hep sıkıntı içinde. Ondan sonra hayvan, evet, evet satamıyor.
Ya çiftçi ürettiğini de satamadığı için, hayvancılıkta da malum yine aynı durum.
Hayvancılık malum, evet aynı durum. Bu konuda yani yetkililerden yardım bekliyoruz.
Balıkçılara gidelim, bir de onların çalışmalarını yerinde izleyelim demiştik. Şu anda e, Baraj Gölü kenarındayız. Kayığa bineceğiz de bakalım nasıl binelim. Balıkçıdan hemen yardım isteyelim. <laughs> Kardeş beni şeye sandalına bir götür bakayım. <laughs> Böyle böylesi bir yolculuk işte. Aman düşürmeyesin. Evet, sağ salim geçtik. Şimdi sırada Ferhat var. Ferhat, seni de ben çekeyim bakayım seni nasıl alacaklar.
Vallahi ya.
Evet, e, şu andaki bulunduğumuz alan bir zaman Elazığ'ın e, sebzesini karşıladığı bir alandı. E, Keban Baraj Gölü'nün yapılmış gölü şişmesinden sonra buralar e, su altında kaldı. E, şimdi de e, bir zamanlar işte burada çiftçilik yapan vatandaşlar hiç ilgisi alakası olmayan bir meslek dalına, yani balıkçılığa soyundular. Adeta Karadeniz'deki balıkçılar gibi işte her gün balık avlamaya çıkıyorlar. Balık e, av yasağı bitti. Avlanma serbest olduktan sonra balıkçılar da görmüş olduğunuz alanlarda balık avlaması yapıyorlar. Biz de bugün balıkçılarla birlikte, kendi köyümdeki balıkçılarla birlikte çıkıp bir balık avlayacağız. Bakalım kısmetimize neler çıkacak, nasıl olacak, ne derler? Ya Allah Bismillah mı derler? Selahattin, Selahattin şeyin balıkçıların e, bir deyimi var. Ne diyor? Rastgele mi? Rastgele, rastgele diyorlar değil mi? Evet, biz de rastgele deyip çıkacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Motoru çalıştıracağız. Al, alalım. Hemen.
Yaylalar güneşliydi da bakamadım dağlara. Oh, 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 ey güzelim ey dağlar oy oy. Anam beni vay beni, geldi gene kara güz, geldi gene kara güz, geldi gene kara. Anam beni vay beni, geldi gene kara güz, geldi gene kara güz, geldi gene kara. Aramızdaki dağlar erise da olsa buz, yıkadım da çıkardım mendilimin kirini. Erise yüksek dağlar oy görsek biri birini, alsak biri birini oy oy oy. Erise yüksek dağlar oy görsek biri birini,